Merhaba Yay Burçları kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Bakalım bu hafta neler oluyor. Öncelikle Yay Burçları bu hafta hem Asa İkilisi hem de Kılıç Şövalyesi ile gerçekten bir konuda karar vermekte çok zorlanıyorsunuz sanki. Ee, sebebi şu, çünkü hangisini seçseniz iki tarafı da şey, yani hani iki ucu da boklu değnek gibi bir şey, bir durum sanki. Ve para altılısıyla e, bence her ikisi, iki seçeneği de seçmeyeceksiniz. Yani iki yönle de gitmeyeceksiniz. Yeni bir şey olacak, yeni bir şey oluşturacaksınız sanki. Ee, evet. Yay burcu özgürlükçü bir burç çünkü. Ona sunulan o iki seçeneği seçmek yerine kendine yeni bir seçenek oluşturacaktır, inanıyorum. Ve bu yeni oluşturduğunuz şey sizi mutlu edecek görünüyor arkadaşlar. Yani bir tamamlanma yaşayacaksınız. Devam. Kart seçiyorum. Kupa beşli. Daha neler olabilir bu hafta bakalım. Deli. Dedim. Bir başlangıç çünkü. Devam. Asa Şövalye. Tamam. Az. Şimdi e, her neyi seçecekseniz e, seçmediğiniz şeylerde bir süre aklınız kalabilir arkadaşlar. Ama o seçtiğiniz yer güzel görünüyor bence. E, ve seçtiğiniz yer çok komelli ve bu yapıyor olacağınız şey biraz bence bu yeni bir başlangıç yapacaksanız bu hafta her ne olursa olsun yeni başladığınız yerin eskileri var ve o eskilerden biraz böyle destek almanız, o işi iyi bilen insanlardan tavsiye almanız, biraz böyle rehberlik almanız gerekiyor gibi görünüyor. Ee, sanki biraz rehberlik aldığınızda ya, ya da bu Aziz kartında yoga falan yapıyorlar. Böyle biraz kendi kendinize kaldığınızda, kendinizi dinlediğinizde ve aynı zamanda rehberlik aldığınızda, bunu tekrarlamak istedim.
Biraz daha işler iyi gidecekmiş gibi görünüyor. Ee, dikkatli olun. Etrafınızda bu işlerden anlayan, bilen, sizi tanıyan insanlardan, insanlara danışın bence. Biraz daha iyi gelecekmiş gibi e, görünüyor. Büyüklere özellikle Aziz kartı çünkü büyük yaşlı insanları da temsil ediyor. Para dörtlümüz. Kupa üçlü. Bakalım daha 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 neler olabilir. <laughs> Büyük güzel. Hadi bakalım. Ölüm. Evet oldu o zaman <laughs> deyip. E, evet. Yaylar e, devam. Şimdi e, ekstra da bence para dörtlüsüyle böyle şeysiniz. Yani değiştirmek istemediğiniz bir tarafınız varsa eğer o taraf değişir arkadaşlar. Bu yeni başladığınız şey her neyse sizi gerçekten dönüştürecek bir şey olacak. Ölüm kartı falan da çıkıyor. Büyücü. Ee, yaylar dönüşüyorsunuz. Yeni bir yay ortaya çıkıyor. Farklı yetenekleriniz ortaya çıkıyor. Ve matruşka bebek gibi yani içinizden yeni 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 özellikler çıkıyor. Ee, güzel yani negatif almıyorum. Sadece şurada biraz tembellik edecekmişsiniz gibi bir şey var ama e, tembellik etmeyip işe koyulursanız bence bu sizin için çok daha keyifli olacakmış gibi. Bir şey başlatmak istiyorsanız bu hafta zaten başlatacaksınız ya. Benim bir şey söylememe gerek yok yani. <laughs> Ben hayır başlatmayayım desem de başlatacakmışsınız gibi bir enerji alıyorum arkadaşlar ama o kararsız kaldığınız her neyse e, o şey tamamen bitiyor hayatınızda. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.